Senin canını kendi ellerimle alacağım. Sen nasıl oğlumu toprağın altına soktun? Seni de o toprağın altına kendi ellerimle gömeceğim ben. Senin canını ben alacağım. Senin canını ben alacağım. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Kuma dizisinde neler olacak? Ceyran'ın masumiyeti ortaya çıktığında Karan ne yapacak? Dizimiz nasıl sona erecek? Dizimizin hayranlarından Karan ve Ceyran için kalpler bekliyorum. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dizinin sonunda Emir yakalanacak ve Emir yakalandığında Sema çok endişelenecek. Sema, Emir'i kurtarmak için planlar yapacak. Karan, Emir'i polise teslim edecek ve sıra Sema'ya gelecek. Kanan, Sema'nın yaptıklarının hepsini öğrenecek ve Ceylan'dan özür dileyecek. Kanan ve Ceylan tekrar evlenecek ve mutlu olacak. Kudret Hanım da onların mutluluğuna karşılık Ceylan'dan özür dileyecek. Yeni videolarım için abone olun ve bildirimleri açın. Hoşça kalın.